Somuncu Baba'nın yaşadığı Malatya'da, Darende'de insanları irşad ettiği bir bölgede bulunmaktan büyük bir mutluluk duyduk. Bu bölgenin kendine has manevi hazını yaşadık. Değerli kardeşimiz Somuncu Baba'yı anlatırken Kayseri'nin Akçakaya köyünde doğup arkasından Bursa'ya, Aksaray'a ve çeşitli vilayetlerine sadece birilerine şöhret olarak değil, şöhretini artırmak için yapılan seyahatlerle değil, insanlara çeşitli yöntemlerle, yollarla irşad edebilmenin yollarını göstermiş en önemli örneklerinden birisi. Ben burada vakfın yaptığı faaliyetleri de tebrik ediyorum. O günden bu tarafa yaklaşık 700 yıllık, 800 yıllık bir süreç içerisinde geçen tarihimizi, ecdadımızı hatırlatmak için yaptıkları faaliyetler takdire şayan. Vakfımızı da tebrik ediyorum.